Değerli kardeşlerim, bin dokuz yüz doksan dört senesinde gencecik bir kardeşiniz olarak Refah Partisi'nin Yozgat Belediye Başkanı adayı olarak rahmetli Erbakan hocamızın davetiyle siyasete başladık. O günden bu tarafa inişlerle çıkışlarla yolumuza devam ediyoruz. Sonrasında bir dönemde Yozgat Milletvekilliğimiz oldu bin dokuz yüz doksan beş senesinde. Devamında da bir takım inişler, çıkışlar, zorluklar oldu. Benim için en büyük mutluluk, iftihar ettiğim şey, o gün başladığımız gibi bugün hala hasbelkader bu partiye, bu davaya hizmet edebilme, hizmetkarlık yapabilme imkanı bulduk. Bunun için Cenab-ı Hakk'a ne kadar şükretsem azdır, sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. iki bin yirmi dört senesinde Genel Başkanımızın davetiyle Yozgat'ta belediye başkanı adayı olduk ve çok şükür seçildik ve sizlerin başını dik tutacak şekilde, kendi başımızı dik tutacak şekilde görevimizi ifa etmeye çalışıyoruz. bin dokuz yüz doksan dört dedim, geldik iki bin yirmi beş. otuz seneyi aşmış, otuz sene sonra hala insanların heyecanlarına ortak olabilmek, ümitlerine ortak olabilmek, gelecek adına bir şeyler söyleyebilmek benim en çok iftihar ettiğim husustur. Değerli kardeşlerim, geçen yıl aday olduğumuzda yapamaz dediler. Türkiye'de malum bir algı oluşturulmaya çalışır hep. Derler ki iktidardan olmazsa yapamaz. İktidardan olmazsa para gelmez. İktidardan olmazsa hizmet gelmez. Hep bunu konuştular. Biz o zaman tek bir cümleyle cevap verdik. Yönetmek için illa iktidar olmaya gerek yok. İktidar yürektedir, iktidar beyindedir. Beyninizde bir şey varsa, yüreğinizde bir şeyler varsa yaparsınız dedik. Şimdi onlar aradan bir buçuk sene geçti. Çok güzel hizmetler yapıyoruz. İnşallah yolu düşen olursa, gelen olursa onları gezdirmekten, Yozgat'ta ağırlamaktan da şeref duyarız. Şimdi diyorlar ki ya bu zorluklar içinde, bu zorluklar içinde bu işi nasıl yapıyor? Geçenlerde de bir vesileyle söylemiştim. Eğer kendiniz için bir hesabınız yoksa, etrafınız için bir hesabınız yoksa, yakınlarınız için bir hesabınız yoksa, yandaşlarınız için bir hesabınız yoksa, sadece ve sadece Allah rızası için, bu millet için, bu memleket için, bu devlet için bir şeyler yapmak istiyorsanız Allah mutlaka sebebini verir. Allah bir yerden mutlaka bir imkan sizin için yaratır. Biz bu yola sadece niyetimize güvenerek çıktık. Birilerine güvenerek çıkmadık. Sadece niyetimize güvenerek çıktık. Allah'a şükür niyetimizden hiç şüphemiz olmadığı için, niyetimiz dosdoğru olduğu için de Cenab-ı Hak hep bereketini veriyor. Bizden, bizden yardımını esirgemiyor. Hiçbir zaman da bizi yolda bırakmıyor. İnşallah görev süremizin sonunda da bu işi nasıl yaptı dedirteceğiz yapamaz diyenlere.
Son bir anekdot, birkaç tane küçük anekdot söyleyerek e, sözlerimi tamamlamak, tamamlamak istiyorum. Genel Başkanımızı dinleyeceğiz tabii ki. Değerli kardeşlerim, bu işler bir günde olmuyor. Çok çalışmamız lazım. Çok gayret etmemiz lazım. Eller bir çalışıyorsa bizim beş çalışmamız lazım, on çalışmamız lazım. Genel Başkanımız bana iki bin yirmi dörtte belediye başkanı adaylığı için davette bulunduğunda son bir buçuk yıl içerisinde ben üç yüz tane ev toplantısı yapmıştım. Yani seçime seçim gelmeden hazırdık biz. üç yüz tane ev toplantısı yapmıştık ve hepsine tek başıma gitmiştim. Gürültülü ev toplantıları değil. Bir arkadaşımıza söyleyip arkadaşlarını topla, komşularını topla, beraberce olalım. Bu şekilde. Bizim de bundan sonrası için yapmamız gereken budur. Tabii ki karşımızda çok büyük güçler var. Çok büyük engeller var ama Allah'ın izniyle gayret ederek bunların hepsini aşarız, aşacağız. Rahmetli hocamızın dediği gibi iman tekeden süt sağdırır. Biz bunu yapmak zorundayız. Biz bunu başarmak zorundayız. Muarızlarımıza bile, muhaliflerimize bile bize teşekkür edilecek duruma getirebiliriz, yapabiliriz bunu. Geçenlerde sosyal medyadaki bir paylaşımımın altına bir tanesi yazmış. Başka bir partiden birisi. Sürekli de bana muhalefet eden birisi paylaşımımın altına bir yorum yazmış. Enteresan bir şey. Diyor ki, seviyor muyum diyor. Vallahi hiç sevmiyorum. Ama diyor Allah için iyi çalışıyor. Şimdi bunu dedirtebilmemiz lazım. Yine bana çok muhalefet eden biri, haksız yere muhalefet eden birisi, aslında problemi benden önceki belediye başkanlarıyla ama enteresan bir şey yazmış geçen gün gene, diyor ki, başkan diyor, bizi mahvettin ama diyor, Allah var Yozgat'ı ihya ettin diyor. İşte, işte bizim gayretimiz böyle olacak, bizim çalışmamız böyle olacak, muarızlarımız da, muhaliflerimiz de bizimle beraber olacak, hakkı teslim edecek, bizimle beraber yol yürüyecek ve inşallah o zaman inanıyorum ki Türkiye yeniden büyük Türkiye olacak, Türkiye yeniden şahlanacak, refah iktidarında yeniden şahlanacak. Nasıl ki, nasıl ki Refah Yolu hükümeti döneminde rahmetli Erbakan hocamızla birlikte Türkiye'de çok başarılı çalışmalar yapılmışsa inşallah bundan sonra ikinci dönemde de bu çalışmalar en güzel şekilde yapılacak. Ben sözlerime son verirken bugüne kadar Milli Görüş davasına kurmuş, hizmet etmiş, başta Erbakan hocamız olmak üzere bütün büyüklerimizi, ebediyete intikal edenleri rahmetle, yaşayanları hayır dileklerimle, sağlık dileklerimle anıyorum. Hepinize tekrar sevgi ve selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.